Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bedwars oynuyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçenki videoya dört like, beş like istemiştim ama dört like geldi. Canınız sağ olsun. Ne yapalım? E bir de üç abone gelmiş, çok iyi. Bir de yirmi görüntülememiz var, çok iyi. Yani ben beğendim. Böyle devam ederse bırakmayı hiç düşünmüyorum. Ben bir ara zaten açmıştım bir kanal ama kimse izlemediği için geri kapatmak zorunda kaldım. Biraz çok moralim bozuldu çünkü. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Tek diyeceğim bu. Arkadaşlar ben bu arada montaj yapmayı da öğrendim. Yani sıkıldığınız yerleri keseceğim. Kanka neredesin ya? Oy oy oy, çok pis vuruyor ya. Aga bey kılıç almış ama harika bir renk. Haydi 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 durmadan gidiyoruz. Gel gel. Lan git buradan. Ananı satayım. Bir canla aldım he. Bak. Bir can. Birazcık daha şey olsaydı direkt ölüyorduk. Şu geri kalan bloğunu da yatağa saklayayım. Evet. Şöyle kaplayalım. Böyle şimdi arkadaşlar başka oyunlarda istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çekerim. Evet, şöyle ateş topu ateş topu alalım. Onu alan ne derim ya. Şimdi de şey alayım ya, ne ya, kılıç mı alayım mı, ne alayım? Ya çok komik şuraya bak. Evet. Şimdi ortaya gidelim. Erken biz eledik ama çok gittik. Ne yapalım? Şöyle geçenki videolar arkadaşlar izleyenler yani şuradan şöyle yol yapıp düştüm, düşmüştüm. Hatırlayanlar hatırlar abi. Hatırlayanlar hatırlar. Evet, devam edelim. Elması alalım şöyle. Elmas dört tane var. Şu elması şuraya saklayalım. Kimse görmez inşallah. Şöyle üstünü kapatalım. Aynen şöyle. Şöyle yolumuzu yapalım. İnşallah düşmeyiz. Ama biz düşeceğiz. Niye mi? Geçen videoda da öyle dedim. Direkt elendim ya. Elmasları ilk biz topluyoruz galiba. Yes. Evet. Evet. İlk önce biz topladık.
Gidiyoruz şimdi. Ya direkt gitmek varken ama ne yapayım ya. Şurada almak varken gidiyorum ya. Ben kaçmam lazım arkadaşlar. Şimdi adam kovalayacak, benden güçlü çıkacak, vuracak iki tane, ben de atmak zorunda kalacağım. Şu kadar on dört tane zümrütü boşuna almış olacağız ya. Arkadaşlar bu arada çekmek istediğiniz sunucu, sunucuda da çekebilirim yani. Sonuncu Hypixel falan. Yani denerim. Hypixel hayatımda bir kere oynadım. O da yüklemiştim, sonra silmiştim. Ama sizin için oynayabilirim. Ama Luckpixel olarak geçiyormuş. Fazla oynamak istemiyorum. Luckpixel haritasında. Obsidian olmakla hata mı yaptık? Yok. Aynen. Yalnız koymayalım ya. Obsidian çok zor kasılıyor. Şey yapılıyor sanırım. Kasılıyor ne ya? Şöyle sadece insansınlar bakalım. Arkadaşlarımız, kankalarım. Evet. Şöyle. Şöyle obsidian'i görmeyecek şekilde yaptım. Diğer herkes zümrütleri de şimdi zümrüt diyorum ya. Ah başım ağrıyor. Şeyleri de almaya gideceğim. Evet. Böyle gidelim gidelim. Oh birikmiş burada, çok iyi. Burada alalım. Bak saklama yerimiz burası olsun, çok iyi. Ananı satayım. Ne yapıyorsun abi? Dalma ya. Obsidian'im abi, kıramayacağım. Sonra geleceğim buna car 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 diyeceğim. Ne oldu? Ha, ne yapacaksın şimdi? Kardeşim hayırdır sen? Ha? Ha? Hayırdır sen? Sen hayırdır? Ha G G'sin ya. Korumaya verelim şöyle bir. Kısa bu arada ellerim çok ağrıyor. Nedense. Yani niye söyledim size bunu bilmiyorum ya. Ne sıkıntılıyım. Şimdi yazacaklar niye söyledim lan bunu. Yorum da hiç gelmemiş. Yani yorum gelmeyince üzülüyorum. Ne yapayım? Al. Tamam. Şimdi ben de sana dalayım. Tamam. Sıra bende. Tecrübe puanı yetmiş beş mi? Lan normalde kırk gelmiyor muydu? Yanlış söyledim galiba. Tecrübe puanı diyeceğimi. Yine yanlış söyledim falan. Şimdi ben gideyim sana. Gel bakalım kardeşim. Gel bakalım. Deminden beri dalıyorsun. Ne yapayım dalıyor ama?
Ha? Ananı satayım. Ne yapıyorsun lan sen? Oha. Ama öldürdük, öldürdük, öldürdük. Kırdık, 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 kırdık. Alalım mı? Aldık mı? Lan! Sonunda tıklayamadım. Ay ya. Kırdım ama tıklayamadım sonunda bile ya. O kötü oldu bak. Arkadaşlar bu video fazla kısa olmayacak. on dakika falan bir şey olacak. Çünkü diğer iki videoyu bir tek on bizim onun bizi on konuşmayı unuttum ha. Bak bak kaçıyor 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 kaç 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 oğlum, yürü oğlum, kaç oğlum, helalsin helalsin helal. E şimdi alacağım seni, gel buraya gel buraya gel buraya. Ya kankam nereye kaçıyorsun, gel alayım işte ya. Yani kaybedeceğini biliyorsun ama kaçıyorsun. Neden ya, neden? Al işte. Öleceğim yapmayacaksın. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Yani beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Ee, daha fazla böyle video istiyorsanız bu sefer on like gelsin. on like gelirse çok sevinirim. Bay bay arkadaşlar.